Çantanın TL cinsinden maliyet nedir? Yani 100K'ya yakındır kankacığım. 100K'ya yakındır abi. Bizim paraya ihtiyacımız var. Çok vallahi çok ihtiyacım.
Geçen itemlerden ben de kazandım.
Geçen itemlerden sen benim payımın yarısı senin olsun.
Hep böyle diyorsun, bir şey verdiğin yok ya.
Dostlar 9 ES, 8 Superior Exalted ES, 8 Superior ES, 8 Vixen, 8 ES, 7 Mystic, 7 Tormentor.
Dün ne kazandın sen?
Ben bir şey kazanmadım ki. Evet güzel dostlarım.
Ben şimdi yandan okumaya başlıyorum.
Ne okuyorsun? Oku karım, oku oku. İnşallah şu en sondaki olursa var ya. Ben başlıyorum ya. Bir sohbet muhabbet iyi gidiyordu. Biraz da vakit geçiriyorum.
Ona mı atacaksın sen?
He, onu atacağım tamam. Geçer mi? Ne dedin o şeye?
I am a monster, there's some things that I might see. And when I do, I could never get no sleep. 'Cause I just need to get it, man, I need to be the thing that I just painted out, man, you will go see. See my vision, I'll be in it, I'ma kill it, I'ma take it all. Coming in, I'ma play it now, I'ma kill 'em dog.
Ver 8 alo.
These guys that they can beat it. I'ma get it, I'ma grab it, man. Take it, never receive it, I'ma make it mine. I'm explosive like a mine. I've been working every time, yeah, I do it on the grind. I'ma shine, yeah, every single day.
Bir 8 versin 9'a gönderelim chat.
Cause I'm going so insane. Yeah, I really going so insane. Yeah, I guess really ran through
Bedavalara.
path and I fixed it now, it's really okay. So I ain't gonna waste, yeah, my chance and just my time. So I'ma be a monster, I'ma kill him, this is mine, yeah, yeah.
Gözüme duman kaçtı. Au, gidiyorum. Bir tane 8 9'a atmalık.
Yeah, I am ready to fire. I got a million desires that I just need to go achieve. I just need to acquire. So I've been climbing up this ladder. Yes, I'm going up higher. I need to do it till the day that I might retire.
Past few days, think it's fair to be proud about it. I've quit ordering from all those fast food chains. I'm feeling better, there's no doubt about it. And my days are brighter, my shoulders are so much lighter. Just for a moment there, I thought that there was nothing more to life. I thought about it, wrote a couple songs about it. Just for a moment there, I lost myself. Mind if I be real?
For a minute, it's almost like everything I feel had a limit. It now gone past. Finding reasons to smile and to laugh, and whenever it's a bad day, music is my band-aid. Here the other day I turned off all the lights. Spent an hour with my memories, and then I realized it's not all black and white. Like I was colorblind, but mentally, yeah. Now my days are brighter, just no longer feeling tight. I don't wear my PJs every day, 'cause I would rather be outside. I thought about it, wrote a couple songs about it. Just for a moment there, I lost myself. Smiling to laughing whenever it's a bad day. Music is my band.
Ver oğlum. Var mı hareket chat?
Will come.
Chat'te de enerji yok. Chat'te de hareket yok amına koyayım. Eskiden geçti mevsimi sikim yazarlardı. Bugün olacak. Ver bir 9 baba. Ver. Aa. Ben gidiyorum buradan. Chat. Harlıyım. Harlıyım. Birden bir spam geldi. Bir 9 verdiniz bana. Bir 9 verdiniz bana chat. Çok harlıyım. Hiç spin basamıyorum kaç gündür. Bana ne oldu? Biz bu kadar şanssız değiliz. Bize ne oldu amına koyayım? Sikeceğim artık ya. Ver baba bir 9. Ver bir 9. Ver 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 ver. Bu kadar mı? Bu kadar insan mı 9 yazıyor? 9 oldu. Allah razı olsun.
Bu week sen silme sen chat. Buraya hoş geldin. Anladım.
Fade away from where we've been. I close the chapter where I'm ripping out my pages. Stop the fire under my skin. Oh, light the blaze again that stood alive for ages. Breathing in the lies that keep me open from the truth that keeps me holding on. Holding on to your lies. Where do you think you'll find me when you destroy what is inside me? I'll carry on. I'll carry on. I'll carry on.
Hoş geldin Görkem benim. Dostlar hoş geldiniz hepiniz. Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Yine server'ın bir tane olan itemini bastık herhalde. Super Exalt Earthshaker 216 AP süper item. Kaçtı gitti Ömer? Sen anlamadın da.
İtemi mi alıp kaçtı?
He.
Yazıklar olsun lan. Bay. <laughs> Bay.
ES9'u atarım ona. <laughs> O item hit olması lazımdı. Kankam Hatred'da Super Race'de de çok iyi item bu arada. Hatred'da abi olmadı 8 geçmedi ne yapayım? Para geldi itemleri verebilirsin demiş. Tamamdır X brocum. Ömer. <laughs> Dostlar 10 saniye sürmedi kayboldu. Adam bir tam attı amına koyayım.
Hokus pokus yaptı.
Manisi geçtim direkt. Neyse arkadaşlar artık biraz daha item bastığımıza göre biraz para yiyebiliriz. Ben biraz para yiyeceğim. Dostum çiçek gibi vallahi harika item bastık, yalan yok. Çok iyi item bastık.
Yani 4 tık batmamız. Bakalım. Bakalım hayırlısı. Güzel, en azından kötü bitmedi. Beni mutlu etti yani. Yani Super Exalted ES. Çok iyi item. Şakası çok iyi item. Ben de mutlu oldum tas. <laughs> Kaç GB item ben oyunu bilmiyorum. Onun artı 100K. Server'da tek. Dostlar bu arada totalde 11 abonelik gelmiş. 4800 bit gelmiş. Hepinizin kesine bereket. Çok